Evet, kayıttayız. Şimdi arkadaşlar buradaki web tasarım dersinde vize genel tekrarını yapacağız. Burada gördüğümüz tüm haftaların C S S ve H T M L'i özeti var. Soruları var, elli adet soru var. Şimdi hemen çözümleyeceğiz. Hızlı hızlı gideceğiz. Hızlı hızlı gideceğiz. H T M L'in açılımı nedir? H T M L'in açılımı Hypertext Markup Language. Ceyhan. Metin özelliklerinin bir, belirlenmesiyle ilgili aşağıdakilerin hangisi yanlıştır? B. Bold, kalın metin yazılmasını sağlar. Doğru. Ee, seçilen metnin altı çizili yapar. Yanlış. İtalik yapar bu. İyi. H X başlıkları belirlemede H serisi doğru. Font yazı rengini belirlemek için kullanılır. Doğru. Font yazı büyüklüğünü belirtmek için doğru. Font mesela color ve size olarak yapılabilir. Bunun cevabı Bursa. Hemen kontrolünü yapalım. bir Ceyhan iki Bursa. bir Ceyhan iki Bursa doğru. Hemen buradan da bir çizelim. Böyle yapalım. iki de Bursa, üç Ceyhan. Ay, üçe <laughs> baktık hemen. Metnin altını çizerek vurgulaması için boşa geçen ha, buradaki alt çizgili şeyi U verir. Tamam mı? Underline'dır kısaltması. Ya pardon, okunuş underline'dır. H T M L etiketlerin hangisini hazırladığımız web sayfasının arka plan rengi eklemek için B G Color var burada. Hangisi metin düzenleme etiketlerinden değildir? H dört metin düzenleme, B metin düzenleme, T R table'ın row eklersiniz bunda. Ee, satır ekleniyor. Evet, row satır ekleniyor. Column'la da sütun ekleniyor. Yani o da T D oluyor. Yazı büyüklüğünü beş yapmak için kullanılan H T M L etiketi hangisidir? Yazının büyüklüğünü yani size'ını değiştirmek istiyor. Var mı hemen size? Font size beş. Evet. Okay. Font color demiş bak. Bir tane fontlu vardı ya burada. Rengini belirtmek için demiştik. Font color demiş. Rengini değiştir. Şimdi bu ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Kullanımıyla alakalı. Renk değiştirmiş bir. Size değiştirmiş iki. Bir de tema değiştiriyor, tamam mı? Yazı karakteri. Birden fazla özellik aynı anda değiştirilmiştir. Doğru. Yazı için başlık tanımlanmıştır. Yazı için başlık. Başlık dediğimiz neydi abi bizim? Title. Title yok. Tamam. Yazının büyüklüğü tanımlanmış. Yazı tipi ayarlanmış. Renk tamamlaması yapılmış. Doğru. Bursa. Bunu böyle yapalım. yedi Bursa. Ee, üç de doğruydu. Denizli Ceyhan Denizli. Denizli Ceyhan Denizli doğru yapmışız. <clears throat> Aşağıdakilerin hangisi kısaltmaların üzerine mouse ile geldiğimizde o kısmın açıklamasını göstermek için? Ha tamam, mesela bir kısaltmanın böyle bir başlık oluyor ya, kısaltmalar A B B R, A B B R title'dır o da. Tamam.
A B B R title ile kısaltmaların üstünde e, bu T C yazmış mesela, Türkiye Cumhuriyeti diye yazıyor üstüne gelince. U L etiketi hangisidir? U L arkadaşlar sıralı e, var. Bir de normal maddeleştirme var. O L sıralı olarak yapar liste elemanları. Bu da madde madde liste elemanlarını yapar. Maddeleştirmedir bu. Bursa. Ama böyle olmadı. Bunu böyle yapalım. Bir dakika. Biraz daha büyütelim. Heh. Bak O L'de liste elemanı demiştik ya, bak Li ile liste elemanlarını ekliyor. O L start üç. üçüncü sıradan başlıyor. Yani üç, dört, beş, altı diye git anlamında kiviye kadar listeyi bitir. Elma, kivi, armut sırayla listeler ama üçten başlayacak. Elma, armut ve kivi üçten itibaren sıralı listeler Edirne. Doğru. üçten itibaren listeliyor. üç, dört, beşinci sırada bunlar oluyor işte yani. Tamam. Böyle yazıyor yani, diyor üçüncü elma, dördüncü armut, beşinci kivi. Böyle yanlarına yazıyor hepsini. Aşağıdakilerden hangisi sayfada kelimeler arası boşluk bırakmak amacıyla kullanılır? H T M L'in kendi kodu bu. Ee, C S S'te farklı. Bu şeyle veriyoruz. Ceyhan'la veriyoruz. N B S P. Ay senin. Niye olmadı? N B S P böyle çizelim. Böyle kalsın. on bir bakalım Ceyhan. Tamam, on bir doğru. C B E. C B E doğru. Tamam. on ikiye geldik. Ne diyor? Suyun kimyasal formülü. Evet, H iki O nasıl ifade edilir? Mesela bunda aynısını alacak. Bold olacak bunun iki tarafı da, tamam mı? İki tarafı da bold. Bold içinde sub olacak. Sub. Tamam mı? Burada da sub. Buraya iki yazacak. Buraya O, buraya H. Bu şekilde bir yazılım olacak. Tamam. Böyle bunları böyle yapalım da bunlar etiket şeyleri çünkü. Bunlar etiket. B doğru, sub doğru, O doğru, B doğru ifade edilmektedir. Doğru. Suyun böyle kimyasal formülü aynen. Bu şekilde doğru yazılır. Sub olmaz zaten. Yukarıda olur iki. Sub lazım bize aşağıda olması için. Adana. on üç gelelim. Image etiketi width. Image'in width parametresi hangi şeyi? Width dediğimiz genişlikti. Resim üzerinde mouse ile gelindiğinde durumunda mouse gelinmesi durumunda görüntülenmesi istenilen metin için kullanılacak image parametresi hangisidir? Bir dakika şimdi. Resmin üzerine mouse ile geldiğimizde, tamam, mouse ile geldiğimizde e, resmin açıklaması oluyor değil mi? Yani resmin bir başlığı var. Bu title'dır abiciğim. Resmin başlığı var. Eğer resim herhangi bir hata alırsa alt ile söylersin. Resim düzgün çalışmadığında hemen e, başka bir şey görüntülenmesi için. Title'la da bu resmin başlığını atarsın. Üstüne geldiğinde nedir, ne değildir yazar. on üç Bursa'ydı, on dört Bursa doğru. Evet. Tabloda yeni bir sütun oluşturmak için kullanılan tablo yeni bir sütundur lan. Bir dakika. <laughs> Yanlış yapıyorduk. Satır ve sütun.
Satırlar row'du. T R bu. Row satır. T D sütun. Bu. C. T D ile sütun oluştururuz. Aşağıdaki H T M L etiketlerinin hangisi hücrelerin tablo başlığı olduğunu belirtir? Tablo başlığı T H'tı. Tamam. Ee, bakalım. Doğru. Gel hemen on yediye. Tabloda aynı satırlarda birleştirmeyi sağlayan, aynı satırları, bak satırları birleştiren. Şimdi satır dediğimiz şey neydi? Satır ve sütun vardı. Satır row, sütun col span. Yani e, column, col diye kısaltılıyor. Col diye burada yazarız. Bunda col span olur. Bu da row span olur. Bu işleme. Şimdi sat, satırda row span. Bu sütun birleştirme. Satırda row span. Okey. on yedi Bursa. Bunu da table içinde yapıyoruz. Ee, A link, V link. Bunun farklı bir link şeyi vardı bir de bunda. üç tane oluyor bunlar da. Body içerisinde link ayarlamasını yapıyorsun. Ee, link özellikleri. Ha. Link özellikleri bir ve iki abiciğim. Burada doğru olan. Link, A link, V link. Ayarlamamızı bu şekilde yapıyoruz. C link diye bir şey yok. on sekiz Bursa. Hop. Aşağıdaki target parametresi için bağlantıların yeni bir pencerede açılmasını blank sağlar. Okey. Aşağıdakilerin hangisi geçerli bir mail adresi bağlantısıdır? Link href. Aslında bu geçerli bir mail adresi. Mail adre-, adres bağlantısını a href ile veririz. Nerede? A href. A href mail to. Doğru. Bu şekilde veririz. İki tane A'nın içinde referans verdik. A href doğru. C yirmi ne? Hemen. Head bloğunda yazılan etiketin tarayıcı ekranında içeriği görüntülenen etiket hangisidir demiş. İçeriği görüntülenen etiket. Nasıl yani ya? Ya link ya title o zaman. Çünkü etiketlerden tarayıcı ekranında, tarayıcının ekranında içeriği görüntülüyor. Tarayıcı ekranında içerik görüntülüyorsa yirmi bir. Style de olabilir. Bir dakika ya, yirmi bir. Hop. Edirne. Title'mış.
İçeriği. Title'ın içeriği. Tamam. Tarayıcı ekranında içeriği görüntülenen etiket. İçeriği görüntülenen etiket title. Okey. Ee, aşağıdakilerden hangisi H T M L beş tasarım şablonunda kullanılan anlamsal etiketlerden değildir? H T M L beşin tasarım şablonunda. Tasarım şablonunda footer var, nav var, section var, header var. Tasarım yaparken ama div boş bir kutu. Ondan div yok içinde. Bu arada yirmi birinci soru işaretleyeyim ben. Böyle. Buna bir bakarım. yirmi iki A yaptık. Aşağıdakilerin hangisi input etiketi type özelliğiyle kullanılan H T M L form elemanlarından birisi? Mesela input type diyoruz ya, radyo buton, image, text, checkbox, e, checkbox koyuyoruz. Ama value ayrı geliyor yani. Type'tan sonraki value parametre bu. Tamam, ayrı bir şey. Aşağıdakilerden hangisi H T M L için yanlış bir bilgidir? H T M L e, belgesi dosya uzantısı nokta H T M L doğru. Tamam abi, bu doğru. Meta etiketleri, meta kapanma etiketi mevcuttur. Yanlış. Meta'nın kapanma etiketi yok. E, head kısmında yer alıyor meta. E, ne yapıyorduk burada? S E O optimizasyon muhabbeti falan işte. Arama motorlarına bilgi vermek için head bloğundaki bilgiler kullanılır. Head bloğundaki doğru. H T M L'de büyük ve küçük harfle duyarlılık var. H T M L büyük ve küçük harfe duyarlıdır. Semantik, anlamsal etiketler hem geliştirici hem de tarayıcı tarafından açıkça anlaşılır olması gerekir zaten semantik. Etiket budur. Ondan Bursa yirmi dört, yirmi üç Bursa, Edirne, Bursa. Aşağıdakilerin hangisi H T M L komutları yazılırken dikkat edilmesi gerekenlerden biri değildir? H T M L komutunu yazarken dikkat edilmemesi gereken komut. H T M L komutları büyük küçük harf duyarlı değildir. Büyük küçük harfe duyarlı normalde ama, e, yazman öyle gerek yok. Yani büyük harfle yazdığında, e, ne oluyor? Önemli önemsiz anlamında olur. İstisnai durumlar dışında açılan tüm etiketler kapatılır. Doğru. E, H T M L komutları küçüktür büyüktür işaretleri arasında yazılır. H T M L etiket, etiketleri yazılırken Türkçe karakter kullanılmaz. H T M L dosyası e, soru işareti doctype komutuyla başlar. Ünlem doctype ile başlar. Bu garantili yanlış da. Ama dikkat edilmesi gerekenlerden biri değildir. Dikkat edilmemesi gereken hangisidir diye sormuş o zaman. Dikkat edilmemesi gereken A'dır. Ama burada E mi diyordu? yirmi beş, evet. Ona bir soralım. Yapay zekaya da. Tuhaf geldi bana bu soru.
Bakalım ne diyecek. Bu sırada bunu yapalım. Ee, yukarıdakilerden hangisi H T M L'de meta verileri arasında yer alır? Meta'nın verilerini sormuş. Sayfa karakter kodlaması, sayfa hakkındaki açıklama. Bak sayfa hakkındaki açıklama var. Garantili anahtar kelime tanımlaması var. Sayfa yazarı hakkında bilgiler var. Sayfa karakter kodlaması da var diye hatırlıyorum ben bunda. Ee, neydi? Hepsi bu. Evet. yirmi altı hepsi. Bakalım. yirmi altı Edirne. Hemen gel buraya. ChatGPT'ye soracağım şimdi. Bunda niyeyse böyle bir hata verdi. Ya da yeni bir şey diyelim. Bana bunun cevabının sadece şıkkını verir misin? Ama cevabı değil de doğru cevap. Doğru cevabının şıkkını verir misin? Bir yazalım bakalım ne diyecek ama şu an kopya hatalar yapabilir. Hata yapar tabii. Normal <laughs> bir tane bile bir şey yollayamıyorum. Şaka gibi. Aa, niye kullanıyoruz ki o zaman biz bu böyle hata? Bak ChatGPT'ye girince hemen açılıyor. Üçkağıtçı. Hoppa. E. <laughs> Adam ya. Çat diye verdi. Ee, sence soru hatalı mı? Tam E şıkkı yanlış bir ifade içeriyor. Hah. Bu yüzden soru hatalı olabilir çünkü yanlış bir ifade değildir. Sorusunun içinde yer alıyor, kafa karıştırıcı olabilir. Hatalı olma ihtimalinin de olduğunu söyledi. Bu farklı bir şey diyor. Neyse ya. Soruyu bulduk. <clears throat> Soru yirmi yedi. H bir, Align, Justify. Justify sola yaslayarak getirirdi. Align, Center, Bottom, Top muhabbeti var ya. Justify da bu. Sola yaslı. Başlık nasıl hizalanır? Yok pardon ya. Sola yaslı diyorum. İki yana yaslanır. Evet. İki yana yaslamalı şekilde. yirmi yedi neydi? Denizli. Hop hop doğru.
Ee, yirmi sekiz T D K'ya göre artık ünvan. Ha, bunun üstü çizili. Üstü çizili olmasını bunun S verirdi. Okey. Çünkü H T M L etiketini sormuş. Yukarıdakilerin hangisi Q etiketi için doğrudur? Q etiketi arkadaşlar bir yerde alıntı yaptınız. İki nokta üst üste böyle koymanızı sağlar. Burada alıntı cümlesi. Tamam. Kısa alıntıları göstermek için kullanılır. İçeriği otomatik olarak tırnak içine alır. Doğru. İçeriği girintili gösterecek şekilde işler yanlış. Nedir? bir iki Bursa'dır. Bunun cevabı. Bakalım hemen buradan. Bursa yirmi sekiz doğru. Ay <laughs> yirmi sekiz değil bu yirmi dokuzmuş. O da Bursa'ymış, tamam. Aşağıdaki H T M L kodlarının hangisi sayfa beş piksel kalınlığında kırmızı, ee, kırmızı renkli yatay çizgi ekler? Kırmızı renkli. Şimdi beş piksel kalınlığında ya size olacak ya font size büyüklük olacak. Bir kere bu size. Burası size. Tamam mı? Burası red zaten. Burası okey. P R değil. B R almaz. H B almaz. H R alır. H R'dan da size derim. otuz Ceyhan mı? Evet. Ceyhan'mış. Okey. Şimdi video source demiş. <clears throat> Controls. Controls özelliği ne iş yapar? Controls özelliği medya oynatıcı aracını oluşturur. Doğru. Okey. Medya oynatıcı aracını oluşturuyor. Başka bir siteden aldık. Siteyi koyduk filan. Iframe ile yaptık. Kontrolle ekleyebiliyoruz. Adana. Tamam. <clears throat> Link rel icon href logo webp. Hah. H T M L etiketi ne yapar? Sayfaya resim ekler. İkon olarak resim eklemiş. Web o şeyini. Sayfaya resim ekleneceğini tanımlar. Tamam. Sayfaya sekme başlığını. Heh. Bu. Sayfanın sekme başlığını resmini ekler. Çünkü bu sekme başlık şey. Çok çizdik ya. C T L Z olmuyor. Sekme başlığı. Bu iki head arasında olur. Head. Head. Sonra body geliyor ya. Bu link de iki head arasında oluyor. Icon, href, logo. Okey. Sekme başlığı ekler. otuz iki Ceyhan olması lazım. Evet.
T D ne oldu? Bu table elemanı. Bir T R'nin altında. Bu da bir table'ın altında. Okey. Table. T R böyle. Bu da aynı şekilde T R sonra table. Tamam. Kapanıyor çünkü bunlar böyle. Bir kapanması var bir de bunların. Bottom. Aşağıda. Dikey hizada, yani center'ın aşağısında. Zemini sıfır. Hücre yazdıracak. Burada da hücre yazacak. Tamam. Hücre içeriğini yatayda ortalar. Dikeyde hayır. Yatayda sağ hayır. Dikeyde hayır. Dikeyde aşağı hizalar. Edirne. Okey. Net yani. otuz üç. Edirne. T D colspan <laughs> ne oldu? Colspan beş tane satır değil sütunları birleştir. Okey. Tablodaki beş sütunu birleştirir hemen. Çat Adana. Input type text name K adı required. Zorunlu. Tamam. H T M L etiketinde yer alan required özelliği ne işe yarar? Otomatik odaklama, geri, veri girişi, text yok. Yok. Heh, doldurması gereken zorunlu olanları tanımlar. Doğru. Edirne'dir bu. Required zorunluluk demek çünkü. Aşağıdakilerin hangisi input içerisinde tanımlanan bir form elemanı değildir? Tel tanımlarsın. Telefonla o. Password tamam. Text tamam. Submit tamam. Text area. Text box var. Text box var. Yukarıdaki H T M L etiketi ne iş yapar? Form action kayıt P H P. Form onaylandığında şey yaptı işte bu. Kayıt P H P'ye kaydet. Form onaylandığında bilgileri kayıt P H P sayfasına gönderir. Form onaylandığında bilgileri şifreli olarak. Bana sorarsan Adana. Böyle artı diyeyim de. Yanlış. Ee, pf, yok. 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 Required falan varsa sıkıntı. Onaylandığında yollar bence otuz yedi Adana. Denizli Adana. Doğru. A E D. Tamam, doğru yapmışız. Onlardan da eminim zaten. Aşağıdakilerin hangisi çoklu seçim yapılabilmesi için onay kutusu oluşturan form elemanıdır? Onay kutusu neydi arkadaşlar? Check box'tı. Tamam. Form elemanı checkbox. Checked otomatik e, seçili gelen oluyordu. Aşağıdakilerin hangisi form elemanlarını gruplandırmak için kullanılır? Gruplandırmak için field set diyorduk. Field set'te mesela giriş panelini gruplandırıyorduk. Örnek veriyorum. Tamam. Sonra form groups falan böyle isimlendiriyorduk, adlandırıyorduk. otuz dokuz ne abi? Edirne. Doğru. Aşağıdaki H T M L etiketinin hangisi blok düzey etiketi değildir? Blok düzey etiketi olmayan O L galiba bu. Bakayım kırk C mı? Denizliymiş. Bold. Blok düzey etiketi.
Yani H bir serisi dediğimiz şey ana başlık. Pre dediğimiz şey nasıl yazıldıysa öyle e, yazdırıyordu. O L liste elemanı, sıralı liste elemanı. Kalın yazdırır. Paragraf yazarsın. Bunu bir sorayım. Soralım bakalım. Ha, okey. Blok düzey etiketler şunlar. Ee, otomatik alt satıra geç, geçirten işte. Bold'da ama B R eklemen gerekiyor. Yani B R eklemen gereken ve B R eklemen gerekmeyenler. Tamam. Bunda B R eklemen gerekiyor blok düzeyde. B R eklemen gerektiği için sıkıntı ama P'de otomatik kendisi bir alt satır atıyor. H bir'de bir alt satırda, Pre'de bir alt satırda, O L'de bir alt satırda. Okey. Aşağıdaki H T M L etiketlerinden hangisi inline düzey etiket değildir? Inline düzeyde büyük ihtimal, e, B R isteyen. Image B R ister. A href B R ister. B B R ister, I B R ister ama from B R istemez diye hatırlıyorum. Bakalım hemen buna da bakalım. Hangileri ne yapar? Aynı soruyu da buna da soralım hemen. Şimdi bunu cevaplayasıya kadar harici C S S kullanımında stil şablonunun yolu nerede belirtilir? Stil. Stil, stil, stil. Abi stil böyle yaz-, ya-, yazılmaz ki, style diye yazılır. Harici. Harici bağlantı varsa head etiketin içinde olur yani sayfa. Head etiketin ar-, arasında, head etiketleri arasında olur aynen. kırk iki Denizli derim de ben. Buna bir bakalım. Hah, yalnızca bulundukları satırı etkileyen ve yeni bir satırı başlamayan, aynen yani otomatikman B R isteyen. Ama from B R arkadaşlar istemez. A ister, image ister, B ister, I ister, B R, from istemez. Hemen alt satıra geçiyor. Okey. kırk bir C kırk ikiye de bakalım bir yandan. kırk bir C kırk iki Denizli demişiz. Aynen head etiketleri arasında olur. Doğru düşünmüşüm. Kullanımda stil. Aslında bu stil böyle değil abicim ya. Böyle style. <laughs> Hocanın hatası. Yani ne diyeyim, C S S şablonları açıklama satırı eklemek için hangi söz dizimi kullanılır? Söz dizimi. Söz dizimi ayrı yazılmaz mı ya? Bir bakayım, merak ettim. Söz dizimi nasıl yazılır? T D K var mı? Söz dizimi. Ayrı yazılır. Söz dizimi. Dedim yani. Ay-, ayrı yazılır hemen.
Neyse. C S S'te satırı eklemek için arkadaşlar Bursa'ydı bunun cevabı. Bu şekilde ekleriz ama H T M L'de ise bunun başına bir ünlem getirerek yorum satırı, açıklama satırı ekliyoruz. Okey. kırk üç Bursa. Tamam. C S S'te, e, hashtag, diyez artık ne dersek operatör ne için kullanılır? Bunlarda class seçici var, I D seçici var, global seçici var, etiket seçici var. Bu seçicilerden I D seçici, e, şeydir, hashtag'tir. Class seçici noktadır. Tamam. Nokta, böyle başına nokta dersin. Yazı bir örnek veriyorum. Tamam. En güçlüsü I D seçicidir bunların içinde de. Etiket seçici direkt P ile başına koyarsın yani. Anladın mı? Global seçici de başında bir yıldız olur kocaman. Böyle yıldızlı bir şey işte. Okey. Böyle bir şey yok. Pseudo class diye bir şey yok. <coughs> H bir background color, color otuz bir falan. Kodun amacı nedir? Bu hashtag kodlarından yazmış işte. Metin gölgesi eklemez abi. Direkt arka plan resmi, arka plan resmi değiştirir. Çerçeve rengi değil, metin değil, yazı değil. Bursa. kırk beş. Bursa. Arka planda eklenen bir görselin tekrar etmemesi için C S S'in hangi özelliği kullanılır? Zaten C S S özelliklerinde, eee, iki nokta ve ke-, noktalı virgül var. Ceyhan'da o var. Bir yandan da background repeat diye ayrı bir parametre var. Buradan no repeat'i seçiyorsun. Tamam mı? Bunun farklı repeat'li versiyonları da var. Onlar sadece bir kere oynatıyor ya da tamamını a-, almasını sağlıyor. Onun gibi seçenekleri değiştirebiliyorsun. kırk altı Ceyhan. Onun için. Ee, bir kullanıcının birçok seçenek arasında yalnızca birini seçebilmesini sağlayan form elemanı nedir? Bir seçenek, birçok seçenek var. Sadece birini seçecek. O da radyo butondur. Tamam. I D'lerini, e, name'lerini yani aslında aynı tanımladığımız için bir tane seçebiliyoruz. H T M L'de bir dış kaynağı sayfaya gömmek için iframe'lerle, iframe'lerle dış kaynağı sayfaya gömüyoruz. Google Maps falan koymuştuk. Bakalım kırk yedi Adana, kırk sekiz Ceyhan doğru. H T M L'de hangi semantik anlamsal etiket sayfanın başlık bölümünü tanımlar? Bunlar semantikler body içinde oluyordu. Tamam. Body, body. Head olmaz. Header, nav, main, footer. Sıralamada <laughs> aynen bu şekilde diyebiliriz. Bursa. H T M L'in hangi semantik anlamsal etiket sayfanın alt bölümünü tanımlayan da footer. Okey.
Bursa, Edirne. Bursa, Edirne. Arkadaşlar çözdük sorularımızı. Şimdi kanala abone olun size zahmet. Ondan sonra böyle içerikleri zaten çekiyoruz dersle alakalı. Şimdi bu sınav sorusuydu bunlar. Sınavda böyle bu mantıkta sorular çıkacak. yüz alırız büyük ihtimal ya. Çatır çatır vurur geçeriz yüzü diye tahmin ediyorum. Hadi bakalım.